Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necip. üç Kuruş'tan sonunda beklediğimiz ikinci tanıtım geldi. Biz de her zaman olduğu gibi analizini yapmak üzere karşınızdayız. Tanıtımda çok detaylar var. Bir de şu ana kadar ismi paylaşılmayan ancak dizide olan bomba bir isim var. Hepsinden bahsedeceğiz ama öncesinde kısa bir hatırlatma yapalım. Bu kanalda Üç Kuruş dizisinin analizlerini ve bölüm tahminlerini yapıyorum. Siz de Üç Kuruş dizisi hakkında bütün gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Öyleyse artık videoya geçelim. Hemen size kadroda şu ana kadar adı geçmeyen bomba ismi açıklayayım. Ercan Kesal. Üç Kuruş resmi hesabının yayınladığı tanıtımın açıklama kısmında Ercan Kesal'ın dizide Halit karakterine hayat vereceği ortaya çıktı. Bir de isimlerin sıralamasına baktığımız zaman başrollerden başlayarak aşağıya doğru önemli isimler yer alıyor. Ercan Kesal'ın da dizide çok önemli bir karaktere hayat vereceği kesin. Birazdan tanıtımdaki en önemli detaylardan bahsedeceğim. Ama öncelikle tanıtımın altında yer alan konuyu okuyalım. Kendine has karakterleri ve sert kurallarıyla renkli bir roman mahallesi olan Çıngıraklı'nın koruyucusu konumundaki mafya lideri Kartal ile organize büronun gözü kara ve kural tanımaz komiseri Efe'nin arasındaki kovalamaca oyunu bir cinayet vakasıyla ters yüz olur. Katili yakalamak için girdikleri yollar onları hiç tahmin etmeyecekleri bir ismin karşısına çıkaracaktır. Konuyu okuduk. Şimdi tahminlere geçebiliriz. Tanıtıma baktığımız zaman emniyet amiri Efe ile Kartal'ın sürekli karşı karşıya geleceklerini anlayabiliyoruz. Komiser Efe Kartal'ın suçlu olduğundan emin ama bunu ispatlamak zorunda. İspatların peşinden koşarken kaybettiği izler Efe'nin Kartal'a karşı olan öfkesini fazlasıyla arttıracaktır. Kartal ise her ne kadar serseri gibi görünse de aslında arkasında hiç iz bırakmayan çok zeki bir adam olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim esas olaya. Fragmandaki en önemli detay İrfan'ın görüntüsü. İrfan'ın dizideki karakteri seri katil. Ancak fragmandaki görüntüsü onu bambaşka biri gibi gösteriyor. Herkesin gözü önündeki bir mafya değil de aksine gizli işlerin adamı. Komiser Efe dahil mahalledeki insanların birçoğunun da İrfan'ın gerçek kimliğini bildiğini düşünmüyorum. Kartal herkesin önündeki mafya, aynı zamanda da mahallenin lideri. Ancak Kartal'ın en önemli işlerini halleden kişi İrfan. İrfan aynı zamanda Kartal'ın arkasında bıraktığı izleri silen kişi. Emniyet amiri Efe de büyük ihtimalle böyle bir kişi olduğunun farkında. İlk işi de İrfan'ı yakalamak ve ardından Kartal'ı tutuklamak olacak. Ama önce İrfan'ın kim olduğunu bulmak zorunda. Bu kovalamacının diziye büyük bir heyecan katacağı kesin. Tabi bir de Kartal'ın düşmanları var. Yani diğer mafyalar. Bu düşmanları canlandıracak karakterlerin de çok önemli oyunculardan oluşacağını düşünüyorum. Dizi bir yandan mafya ve polisin savaşını anlatırken diğer yandan da mafyanın kendi içindeki hesaplaşmasını gözler önüne serecek. Bu arada Ercan Kesal'ın yani Halit'in Kartal'ın akıl veren hocası veya iş yaptığı en büyük adam olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar anlayacağınız bu sezon büyük heyecan var. Biz de bu kanalda üç Kuruş'un bölüm bölüm analizlerini yapacağız. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.